Hepinize selamlar, ben Bilgi Paşa. Bu videoda Debian ve Ubuntu tabanlı sistemlerde nasıl kolayca DaVinci Resolve'u indirebileceğinizi anlatacağım. İlk önce DaVinci Resolve'un kendi sitesine gidip indirme dosyasını indirelim. DaVinci Resolve'un indirme kısmına geldim. Buradan Download Linux diyorum. Sonrasında Save diyorum ve indirmem başladı. İndirme sürerken sizlerden bir şey daha yapmanızı isteyeceğim. Arama kısmına makeresolvedeb yazın ve daha sonrasında bu siteye girin ve Download Latest Version deyin. Save deyin ve bunu indirin. Neden bunu indiriyoruz derseniz de makeresolvedeb denilen bir script var. Bu script sayesinde çok kolay bir şekilde DaVinci Resolve'u Debian tabanlı sistemlerde indirebiliyorsunuz. Yani Ubuntu'da da, Debian'da da, Linux Mint'te de, Pop OS'te de çok kolay bir şekilde indirme yapabiliyorsunuz. Tabi indirmeyi yaparken buradaki yönergeleri takip ederek indirmemizi yapacağız. İndirmemiz bitti ve şimdi şunları yapalım. İlk önce kendimiz indirmelere gelelim ve indirmelerdeki bu dosyaları çıkaralım. Daha sonrasında masa üstünde bir tane bir klasör oluşturacağım. Bu klasörün içinde işlemlerimi yapacağım. Şimdi bu klasöre geliyorum, sağ klik yapıyorum ve Open in Terminal diyorum. Terminal içinde açmak için. Sonrasında Make Resolve Deb'in sitesine gelip buradan yapmamız gereken şeylere başlayalım. Ls diyelim. Şimdi yapacağımız şey bunu unzip etmek. Unzip. Şimdi bu unzipleniyor. Unzipleme bitti. Şimdi tar zxvf şeyini kopyalayayım. Sonrasında make resolve deb'in şeyini ondan sonrasında yapıştır. Oldu. Sonrasında şunu yapmamız lazım. Tamam, zaten varmış. Sonrasında yapacağımız şey şu. Burada çıkmış olan sh dosyası ile run dosyasını şöyle şekilde yazmamız lazım. Nokta front slash, şunu seçiyoruz. Ctrl Shift C, Ctrl Shift V, sağ ok, boşluk, şunu Ctrl Shift C, Ctrl Shift V, sağ ok. Doğru mu yaptım? Evet, doğru yaptım. Enter. Şimdi bu bir süre sürebilir, haberiniz olsun. Yani birazcık beklemeniz gerekebilir bunu yaptığınız vakit. Ama hiçbir sıkıntı çıkmadan done diye yazdığı vakit ve hiçbir error vermediği vakit düzgün bir şekilde işlem tamamlanmış demektir. Bunu yaptığınız vakit indirmiş olmuyor. İndirme dosyasını oluşturmuş oluyorsunuz Debian için. Ve daha sonrasında burada sudo dpkg i ondan sonrasında Debian dosyasının adı şeklinde yazarak indireceğiz. Debian dosyasını oluşturması sonunda bitti. Ve şimdi burada az önce bahsettiğim gibi şunu kopyalayacağım. Daha sonra buradan ls yazıp bakalım. Burada deb dosyamız bulunuyor. Ctrl Shift V. Ondan sonra buradaki deb dosyamızı alalım. Ctrl Shift C. Daha sonra sağ ok, Ctrl Shift V, sağ ok, Enter. Şimdi indirmemiz başlıyor. Sonunda indirmemiz bitti ve baktığımız sırada Blackmagic RAW Player, Blackmagic RAW Speed Test, bunlara gerek yok şu an. Ondan sonra da DaVinci Resolve Control falan fistan. Ondan sonra da DaVinci Resolve'umuz burada bulunuyor. DaVinci Resolve'u kullanmadan öncesinde gerekli driverlarınızı yüklemeyi unutmayın. Ben driverlarımı yüklediğim için buna tıklıyorum. Sonrasında Continue, Quick Setup, Continue, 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 Continue ve Start. Şunu da kapatabiliriz çünkü yapacağımız bir şey yok. Ve işte karşınızda DaVinci Resolve. Ha, bu arada bu işlemleriniz bittikten sonra da şu oluşturduğunuz dosyayı silebilirsiniz, yani şunu atabiliriz.
Ve işte karşınızda DaVinci Resolve. Ve bu arada fark ettiyseniz Windows versiyonunun aksine burada kapatma tuşu bulunmuyor. Ancak böyle yaptığınızda da burada kapatma tuşu bulunuyor. Yani o kadar da büyük bir şey değil ama düzgün bir şekilde çalışıyor yani bence. Video bu kadardı. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Bay bay.